Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, TRT canlı yayınında açıklamalar yaptı. Halkın düzenlenmesi hakkında konuşan halk tarafından hevesle beklenen Başkan Erdoğan, ilk maaşların ekleneceği tarihini açıkladı. İlk emekli maaşları Şubat veya Mart gibi bağlanabilir. Başkan Erdoğan, eyt üzerinde kapsamlı bir çalışma yapıldı. Teklif parlamentoya sunuldu. Yarın Plan ve Bütçe Komisyonu'nda tartışılacak. AK Partisi olarak, öneriyi yürürlüğe koyarak vatandaşlarımızın haklarını vermek istiyoruz bağlanabilir. Umarım bu işi mümkün olan en kısa sürede bitiririz. Sorun kökü çözmek için bir irade koyduk. Bu iradenin arkasındayız. Düzenlemede 4 öğe var. AK Parti Grubu Başkan Yardımcısı Muhammet Emin Akbaşoğlu, EYT yasası teklifinin ayrıntılarını paylaşıyor. Düzenleme 4 maddeden oluşuyor. Yaşa bağlı olmadan istisnasız emekli olacak. Prim günü ve çalışma zamanı emekli olacak gereksinim kaldırıldı. En geç salı ve çarşamba günü yürürlüğe girmeyi öngörüyoruz. Şubat ayında başvuranlar Mart ayında maaşlarını alıyor. Aynı iş yerinde emekli olan ve çalışmak isteyenler Akbaşoğlu, emekli olan ve aynı iş yerinde çalışmak isteyenlerin başvuru gününde dayatıldığını söyledi. Bu hukuk teklifinde tüm çalışanlar hazinenin yaklaşık 500 lira ve hazinenin 5 oranının %5'inin 5'inin verilmiştir. EYT kim kapsıyor? 8 Eylül 1999'dan önce sigorta girişleri olanlar EYT tarafından kapsanmaktadır. Bu tarihten sonra, hizmetin başlangıcına sahip olanlar düzenlemeden yararlanmayacaktır.